Elimde gördüğünüz ve reçetesiz bir şekilde satın aldığım bu hormon ilaçlarıyla çocuklar cinsiyetlerini değiştiriyor.
Size cinsiyet değiştirme ilaçlarımdan bahsedeceğim.
Bugün benim testosteron günüm.
Bu hormon ilaçları benim vücudumda neler değiştirdi az biraz size bahsedeceğim.
Eczaneden gidip almıştım ilacı.
on sekiz yaşından küçük çocukların aldıkları bu hormon ilaçlarıyla bedenlerini nasıl tahrip ettiklerini ve merdiven altı kliniklerde gerçekleştirdikleri usulsüz ameliyatları size delilleriyle ve sonuçlarıyla birlikte anlatacağım.
Diğer bir hastamız daha var. Bu da cinsiyet değişimi hastası.
Herkese günaydın. Bugün yine bir cinsiyet değişikliğimiz var. Erkekten kadına dönüşüm.
Çocukluk çağında böyle hemen kısa süre bir iki seanstan sonra aman bu artık buna yapacak bir şey yok, karşı cinsin bunu hormonunu verelim demek tamamen yanlış.
Çünkü ne yapacağımızı bilemiyoruz. Kendimiz bulmaya uğraşıyoruz. Bize bu konuda bakın üniversite az önce söyledim. Benim evladım müracaat ettiğinde üniversite onun beyanına göre onu bir sürece hazırlıyor. Bir erkekte olması gereken hormonların tamamı orijinal haliyle var. Ama bunu üniversitemiz dikkate almıyor. Diyor ki eğilimi ne tarafaysa ben o tarafa hazırlayacağım diyor. Bunu üniversitesi yapıyor örneğin.
Yeni Şafak'ın bir yıl önce de dikkat çektiği bu konu yetkililerin yeterince gündemine girmiyor ve binlerce çocuk bu sorumsuzluklar sebebiyle geri dönülmez bir yola giriyor. Üstelik Almanya'da üretilen bu üç ilacı Almanya'daki eczanelerden reçetesiz bir şekilde almak mümkün değilken ülkemizde isteyenler diledikleri şekilde temin edebiliyor. Görüştüğümüz eczacılar on sekiz yaşından küçüklerin bir kısmının psikiyatrların yönlendirmesiyle bir kısmının da reçetesiz bir şekilde temin ettikleri bu hormon ilaçlarına son yıllarda talebin gittikçe arttığını anlattı. Bu talepte üniversite hastanelerinin de payı oldukça büyük. Son on yıl içinde adı cinsiyet disforisi kliniği ya da trans kliniği olan poliklinikler açıldı. Bu klinikler başta İstanbul Çapa, Cerrahpaşa, Hacettepe, Marmara ve Kocaeli Üniversitelerinin araştırma hastanelerinde faaliyet gösteriyor. Bu kliniklere başvuran yüzlerce çocuk önce psikiyatrların ardından endokrinologların gözetimi altında ameliyat sürecine hazırlanıyor. Daha önce yayınladığımız Biri Bu Doktorları Durdursun isimli haberimizdeki bahse konu yayında da anlatıldığı gibi eski adıyla Çapa Tıp, yeni adıyla İstanbul Tıp Fakültesi'nde yirmi iki çocukta ergenlik durdurucu hormonlar kullanıldığını ve yedi çocukta geri dönüşü mümkün olmayan cinsiyet değiştirme ameliyatları yapıldığını, hatta çocuklardan birinin yeni bedensel görünümünden memnun kalmadığını bildirerek ve tüm işlemleri yarıda keserek geçişten vazgeçtiğini aktarmıştık. Haberimizin ardından üniversite yönetimi tarafından bu işlemleri gerçekleştiren doktorlara dair bir soruşturma açıldığı duyurulsa da meselenin bir süre sonra gündemden düşmesiyle söz konusu doktorlara dair hiçbir yaptırım uygulanmadı.
Üniversite hastanelerinin polikliniklerine başvuran cinsel kimlik karmaşası yaşayan çocuklar çok az sayıda gördükleri psikiyatri seanslarıyla cinsiyetlerini terk etmeye yönlendiriliyor. Bu çocukların verdikleri kararın doğruluğu, travmatik bir geçmişlerinin olup olmadığı cinsel kimlik gelişim süreçleri değerlendirilmiyor. Bu kliniklerdeki nihai amaç bu çocukların cinsiyetlerini terk etme süreçlerinin tamamlanması ve meydana gelebilecek depresyon, intihar ve benzeri davranışlarının engellenmesi. Klinik üyeleri doktorlar aksi bir ihtimali düşünmeksizin çocuklar üzerindeki tek çözümü cinsiyetlerini terk etmeleri olarak ele alıyor. Ayrıca bu hastanelere başvuranlarda esas alınan tek bir unsur var. Kişinin söylemi, beyanı. Bunu biz değil, İstanbul Üniversitesi'nde uzun yıllar cinsiyet ameliyatlarının kurulunda görev almış olan Profesör Doktor Şahika Yüksel söylüyor. Değerlendirmede temel dayanak kişinin beyanıdır. Bu durumlar bütün toplumlarda ve her grupta, her ailede olabilir. Hormonal, genetik bir bozukluk değildir. Özel bir test veya inceleme aracı yoktur. Onlardan biri de iş adamı bir babanın evladı. Baba çocuğunun hormon ilaçlarını reçetesiz bir şekilde aldığını ve yıllar içinde cinsiyetini nasıl terk ettiğini anlattı. Üniversitelerin araştırma hastanelerindeki denetimsizliğine de tepki gösterdi.
Bugün üniversitesi bu konuda bir alan açtı. Bu tür bireyleri yani ne olduğunu bilmek, hatta benim evladım kendi beyninin araştırmasını gönüllü olarak başvurdu. Gerçekten hani ben yani neyim, yani nerede eksikim ya da nerede fazlayım, onu o da merak ediyor, öğrenmek istiyor. Şu anda sürekli işte ben de katıldım bir iki tane toplantıya üniversitesinde. Tabii ki çok uç insanlar da var orada. Yani ne yapacağını bilmeyen insanlar da var. Toplu olarak işte bir süreci hazırlıyorlar. Cinsiyet değişim sürecine bunu üniversitesi bizzat yapıyor. Yani bu konuda da bu bilgiyi vereyim. Belki diğer üniversiteler de yapıyor.
Az önce uç insanlar da var, normal insanlar da var dediniz. Ee, başvuran insanlardan mı bahsediyoruz?
Evet, evet.
Ee, uçtan kastınız nedir burada?
Ya uçtan kastım yani artık gerçekten bu olayda kopmuş, yani artık e, ailesinden de kopmuş, sınır tanımıyor. Gayet hani daha fazlasını söyleyebilecek hani dilim oraya oturmuyor. E, öyle insanlar da var yani ama gerçekten böyle ezilerek, büzülerek gelip yani e, ne yapacağını bilmeyen, işte kendini ifade etmeye uğraşan gençler de var.
Ne yapacağını bilmeyen.
Yetişkin insanları da gördüm orada. Yani otuz beş yaşında insanları da gördüm. Orada şu yok. Ya Siz bir erkeksin ya da bir bayansın. Yani senin erkek olabilme şansın yok. Gerçekten cinsiyet değiştirme, gerçek bir cinsiyet değiştirme şeklin yok. Sadece bu ameliyatta bir yere kadar ulaşabilen ne bir kadının gerçek erkek ne de bir erkeğin gerçek bir kadın olma şansı yok. Bunlar işlenmeden işte siz bu sürece hazır mısınız? Yani ameliyat olmaya hazır mısınız? İşte davranışlarını kontrol ediyorlar sürekli. Ameliyata bir şekilde hazırlamak. Yani buradaki e, o sürece hazırlamak. Ondan sonra diyor ki tamam ben cinsiyet değiştirilebilir kararını veriyorum. O kararla gidiyor bu çocuklar da herhangi bir yerde, e, buldukları bir yerde, daha çok işte imkanı olmayanlar ucuz bir yerde ameliyat yaptırarak çok daha perişan, çok daha sıkıntılı, geride dönülemez hasarları yaşıyorlar. Ama bunu maalesef bizim üniversitelerimiz bu konunun yani gerçekteki mücadele edilmesi gereken tarafıyla değil, yani vakanın isteği doğrultusundaki tarafta yer alarak hareket ediyorlar. Sıkıntının en büyüğü bence bir taraftan da bu.
Daha önce uzman isimlerle yaptığımız dosya haberimizi kaldıran ve kanalımıza yedi gün içerik yayınlamama cezası veren YouTube, bu hormon ilaçlarını kullanan, hatta mastektomi, göğüs ameliyatını nasıl olduğunu anlatan gençlerin kayda aldığı videolarını L G B T'yi merak eden ve araştırma yapan gençlerin önüne, keşfetine düşürüyor. Bu çocuklardan kimi ailelerinden gizli, kimi ailelerini mecbur bırakarak, kimi de L G B T sempatizanı psikiyatrların yönlendirmeleriyle aldıkları bu ilaçları nasıl kullandıklarını, bedenlerindeki tahribatın nasıl gerçekleştiğini, oldukları ameliyatları fenomenleştikleri YouTube kanallarında tek tek anlatıyor.
Size cinsiyet değiştirme ilaçlarımdan bahsedeceğim.
Ailem öncelikle benim bu durumlarımı, trans olduğumu falan bir tek annem ve ablam biliyor. Babamın bu konular hakkında herhangi bir fikri ve haberi yok.
Merhaba arkadaşlar, bugün benim testosteron günüm.
Kimlikte cinsiyet kısmını değiştirmek için ise e, ameliyat olmanız gerekiyor.
Bu hormon iğneleri benim vücudumda neleri değiştirdi az biraz size bahsedeceğim.
Ben on sekiz yaşındayım, üniversite öğrencisiyim. Hayır. Sen öyle bir yere geleceksin ki diyeceksin ki ben dönüp geriye bakma, toplum benimle ilgili konuşamaz. Ben sizden bir tık daha üstteyim, konuşamazsın diyebileceksiniz. Her neyse ben ameliyat sürecine döneyim.
Ameliyat tarihini aldık arkadaşlar. Hepinizi şu an sahnede bekliyorum.
Cinsel gelişimi yönlendirmek için ilaç kullanılmaması lazım. Ben bu ilaçların reçetesiz satılmasına karşıyım.
Ayrıca bir de büyüme hormonu var. Büyüme hormonu da reçetesiz alıyorlar. Yani büyüme hormonu da gidin şimdi siz alabilirsiniz. Onu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bunlar hekim kontrolünde, hekim endokrinolog kontrolünde, endokrin hekimi kontrolünde, yani hormon uzmanı kontrolünde yapılması gereken, dozunun ayarlanması gereken hormonlar. Dediğiniz ilaç, ilk ilaç örneğin testosteron. Biz bunu kime veriyoruz? Ergenliğe girmeyen bazı hastalıklar var. Ergenliğe giremiyor. Yani hormon salınımı yok. Diyelim çocuk on beş on altı yaşına geliyor. Hala hiçbir cinsel gelişimi yok. Erkek çocuklardan bahsediyorum. Bu çocuklara hormon vermemiz lazım ki normal boyları artsın, işte adele gelişimi olsun, hem cinsleri gibi olsun. Onlara veriyoruz ama dozlarını ayarlıyoruz. Mesela siz dozu bilmeden yaparsanız karaciğere toksik. Karaciğeri tahrip edersiniz. Onun dışında diğer hormonların salınımını bozarsınız. Öyle birkaç hastam var benim, hatırlıyorum yurt dışından. Kendiliğinden almış büyüme hormonu falan vermiş. Bütün hormonlar alt üst olmuş. Bunlar çok yanlış. Yapılmaması lazım. Bunları reçetesiz verilmemesi lazım. Çocukluk çağında böyle hemen kısa süre bir iki seanstan sonra aman bu artık buna yapacak bir şey yok. Karşı cinsin bunu hormonunu verelim demek tamamen yanlış. Bunun dediğim gibi bir yaşı var. Biz onu on dört on beş yaşında hormonlarla, hormonlarını baskılayarak sizin dediğiniz gibi veya karşı cins hormonlarını vererek yapmamamız lazım zaten. Bunun bilimsel bir temeli yok. Bazen de ameliyat da yapılıyor ama bir süre sonra bak böyle vakalar da oluyor. Bir süre sonra pişman oluyorlar.
Çocukluk ve ergenlik döneminde hormon ilaçlarıyla bedenlerini tahrip eden, uzun yıllar kontrolsüzce bu ilaçları kullanan, hatta merdiven altı kliniklerde ameliyat olan gençler on sekiz yaşına geldiklerinde başvurdukları araştırma hastanelerinden dönüşmüş ve değişmiş olan bedenleriyle kolayca aldıkları cinsiyet değiştirilebilir raporu sayesinde kimliklerini değiştirebiliyor. Peki bunlar yasal mı? Hayır, değil. Anayasamızda cinsiyet değişimi için yer alan kanun bize ne diyor? Türk Medeni Kanunu'nun kırkıncı maddesine göre cinsiyet değiştirmek isteyenler on sekiz yaşını doldurmalı, evli olmamalı, bir eğitim ve araştırma hastanesine başvurmuş olmalı, cinsiyet değişikliğinin bir rapor ile belgelenmiş olması gerekiyor. Burada dikkat çekmeye çalıştığımız hususu, Akdeniz Tıp Dergisi'nde yayınlanan ve dört doktorun hazırladığı cinsiyet değişikliğinin adli tıp açısından değerlendirilmesi dört olgu sunumu isimli çalışmalarının sonucunda vurguladıkları tespitleriyle anlatalım. Hocalarımız diyor ki, ülkemizde cinsiyet değişimi için adli makamlara başvuran birey sayısı gün geçtikçe artmaktadır. Cinsiyet değişikliği süreci uzun bir hazırlık dönemi gerektiren, son derece zorlu ve karmaşık tıbbi müdahaleleri içinde barındıran, bu nedenle kişinin tam olarak aydınlatılmasını ve onamını gerektiren büyük oranda geri dönüşümsüz bir süreçtir. Ülkemizde Türk Medeni Kanunu'nun kırkıncı maddesiyle cinsiyet değişikliğine dair düzenleme yapılmıştır. Kanunda kişilerin Transseksüel yapıda olup cinsiyet değişikliğinin ruh sağlığı açısından zorunlu olduğunu bir üniversite ya da araştırma hastanesinden aldıkları resmi sağlık kurulu raporu ile belgelenmesi gerektiği düzenlenmiştir. Ancak raporu verecek kurulun kaç hekimden ve hangi uzmanlık dallarından oluşacağı düzenlenmemiştir. Bu konuda hakime tanınan takdir hakkı farklı uygulamaların ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Kanunun ilgili maddesinde hormon tedavisine ne zaman başlanması gerektiği, tedavinin nasıl ilerleyeceği ve ne kadar süreceği hususları düzenlenmemiştir. Çalışmamızdaki olgularda hormon kullanımı ve zamanları arasında farklılıklar görülmektedir. Olgu birin cinsiyet değişikliği ameliyatları olmak için mahkemeden aldığı izin kararından sonra doktor kontrolünde, olgu ikinin hukuki süreci başlatmasından yaklaşık yedi yıl önce doktor kontrolü olmadan arkadaşlarının önerisiyle eczaneden kendi imkanlarıyla temin ederek, olgu dördün ise genital bölge ameliyatlarından sonra bir sene boyunca doktor kontrolünde hormon ilacı kullandıkları görülmüştür. Kanun hükmünde hormon kullanımının ne zaman başlayacağı belirtilmiyor. Psikiyatrların kanaatine göre ya da bireysel olarak süreç ilerliyor. Söz konusu kanun ve ilaçlara dair Sağlık Bakanlığı'nın yönetmeliğinin yetersizliği sebebiyle eczanelerden reçetesiz bir şekilde hormon ilaçları alan ya da psikiyatrlar tarafından bu ilaçlara yönlendirilen çocukların geleceği geri döndürülmez bir hal alıyor. Bu hormon ilaçlarını ilk kullanmaya başladığını ne zaman öğrendiniz?
Yani benim evladım şey değil, gizli kapaklı bir şey yapmaz, yalan söylemez. Kendisi bizzat bu ilaçları kullanacağını söyledi. Ben o zaman da yanında olmayacağını söyledim. Yani ekstra bir katkım olmayacağını hayatına. Ama yine o dönemde çok değerli bir psikolog hocamızla beraber aile seansları alıyorduk. Onun da bu konuyu anlatması, defalarca anlattığı halde kendisi kullanacağını beyan etti. Biz hani şahsen aldığı eczaneyi de biliyorum ama eczaneye şunu diyemiyorum. Yani e, niye veriyorsunuz bu ürünü diyemiyorum. Yani çünkü o da bana diyecek yani niye o zaman söyle evladını gelip almasın diyecek. Yani e, onun için böyle bir cesaretimiz de yok. Ama bu ürünler çok aleni olarak her kimse çok rahat ulaşabiliyor. Yani kontrolsüz bir şekilde de hangi kaynaklardan bilgi alıyorlarsa o kaynaklardan aldıkları bilgi üzerine kullanıyorlar. Ama benim mesela evladım şu anda ciddi manada yan etkileri oluşmaya başladı.
Evet, biz de yan etkileri var mı diye soracaktık. Buyurun.
En son görüştüğümüzde şu anda son iki defadan beri kemik testi yaptırıyor. Kemiklerinde yani mesela iri kemikli olmasına rağmen aşağı yukarı benim fiziğimde bir evladım. Şu anda kemik erimesi oluşmaya başladı. Bir taraftan bunun tedavisini görüyor. Midesinde sıkıntılar var.
Yani bu e, sıkıntıların tam ne olduğunu şu anda daha tespit edemedik.
Bir de ergenlik baskılayıcı ilaçlar var. Ergenliğe erken girme belirtileri gösteren çocukların da ergenliklerini geçiştirmek adına kullandıkları hormon ilaçlarının satışı son yıllarda gittikçe artıyor. Yüksek dozlarda kullanılan bu ilaçlar cinsel kimlik karmaşası yaşayan ergenler tarafından temin ediliyor. Ergenlik önleyici ilaçlar İngiltere, Finlandiya, İsveç, Norveç, Danimarka ve Fransa gibi Avrupa ülkelerinde ve Amerika'nın yirmiden fazla eyaletinde ağır cezalar eşliğinde yasaklandı. İsveç, reşit olmayanlar için hormon tedavisini durdurma kararı aldı ve bu ilaçların yalnızca araştırma ortamlarında yani laboratuvarlarda incelenmesine izin vererek sınırlandırdı. Ergenlik engelleyici bu ilaçları kullanan, cinsel kimlik karmaşası yaşayan çocuklar ve gençler zorunlu olarak karşı cinsin hormon ilacını da kullanmaya başlıyor. Uzmanlar cinsiyet hoşnutsuzluğunun kendi doğal seyrinde bırakıldığında ve yirmi beşli yaşlara kadar takip edildiğinde yüzde doksan sekiz oranında gerilediğini fakat ergenlik önleyici ilaç kullananların yaklaşık yüzde doksan sekiz yüzünün transseksüel olduğunu vurguluyor. Bu ilaçları kullananların ruhsal sağlığının iyileşmediği, beyin ve kemik gelişimini etkilediği, üreme kapasitesini ve cinsel işlevlerini olumsuz etkilediği, erkeğin cinsel organının gelişimini baskıladığı, ruhsal olarak olgunlaşmalarını, ilişkilerini, cinsiyet kimliğinin doğal gelişimini bozduğu ve tüm bunların geri döndürülebilir olduğuna dair de hiçbir kanıt bulunmuyor.
Ergenlik aslında tam tıbbi karşılığı adolesandır. Adolesan terimi Türkiye'de pek tutmadı. Onun için ergenlik biz eş anlamlı kullanıyoruz. Adolesan demek fiziksel, yani boy artımı, kilo artımı, artı cinsel, cinsel gelişim, artı psikolojik, ruhsal gelişimi içeren bir hayat süreci. Yani genellikle dokuz on yaşlarında başlayıp yirmi bir yirmi iki yaşlarına kadar süren bir dönem. Bunu özellikle on sekiz yaşa kadar hiçbir şekilde önermiyoruz. Yani bu amaçla kullanılmasını önermiyoruz. Böyle bir amacı yok bu ergenlik durdurucu hormonların. Ergenlik durdurucu hormonlar şu: çocuğun kendi hormonuna benzer ilaçlar var. O ilaçlar bu hormonun salgılandığı bezlere, endokrin bezlere geliyor, yapışıyor. O çocuğu, o hormonlar salgılanmıyor. Siz bunu bıraktığınız zaman o hormonlar salgılanmaya başlıyor. Ama bunu psikolojik gelişimini tamamlamamış çocuklarda psikolojik etki için kullanmak yanlış. Ama şu doğru. Mesela altı yaşında bir çocuk ergenliğe girdi. Diyelim bir kız çocuğu. Aile size getiriyor. Çocuğun kocaman memeleri var. Göğüsler çıkmış. Boyu birden hızlı artmış. Tetkik yapıyorsunuz. Hormonlar çok yüksek. Bakıyorsunuz ultrasonda adet çok yakın. İşte kistler var. Rahim kalınlaşmış. Bunu durdurabiliriz. Bunu durdurmak lazım. Bu tıbben Doğru olan şey bu. Ama onun dışında başka amaçla özellikle ruhi gelişimini engelleyecek şekilde kullanmak yanlış.
Amerikalı doktor Lisa Littman'ın ergen gençler üzerine yaptığı ve iki bin on sekiz yılında PLOS ONE isimli uluslararası akademik dergide yayınlanan araştırmasını size anlatmak istiyorum. İlerleyen dakikalarda Littman'ın bu araştırmasını yayınladıktan sonra başına neler geldiğine de elbette değineceğim. Ama önce veriler. Littman'ın bu araştırmasında küçüklüğünde cinsiyet hoşnutsuzluğu yaşamadığı halde ergenlik döneminde ani bir şekilde ortaya çıkan ve bu sorunu yaşayan ergenlerin psikolojik durumlarını ve üzerlerindeki sosyal medya etkisini anlatıyor. Lisa Littman'ın araştırmasının adı Hızlı Başlangıçlı Cinsiyet Disforisi. Littman söz konusu araştırmayı yapmasına kendisini iten sebebi şu sözlerle anlatıyor.
Humans are susceptible to being influenced by, by other human beings in a, in a variety of ways. Adolescents are particularly susceptible to peer influence. And because the driving force of these changes are adolescents seeking care, I think it's important to explore this. There are differences in for peer, contag- peer contagion. Female teens are more susceptible to anxiety, depression, disordered eating, and body image issues, while male teens are more susceptible to risk-taking behaviors. Another thing is the pattern of distribution, clusters of individuals um, announcing a trans identity, the social media content and the content and the dynamics, and the psychological issues. Basically, it would have been irresponsible not to explore psychosocial factors.
Littman bu araştırmasını iki yüz elli altı ebeveyn ile birlikte gerçekleştiriyor. Ebeveynlerin yüzde seksen iki virgül sekizi kız çocuklarına sahip, çocukların yaş ortalaması on altı virgül dört. Littman araştırmasıyla bize şunu gösteriyor. Bu çocuklarda ergenlik döneminde aniden ortaya çıkan cinsiyet disforisinden önce yüzde altmış iki buçuğunda önemli bir ruh sağlığı sorunu ya da nörogelişimsel bozukluk tanısı var. Littman iki yüz kırk üç çocuğun yüz elli dördünde anksiyete, yüz kırk üçünde depresyon, otuz altısında dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, otuzunda obsesif kompulsif bozukluk, otuzunda otistik spektrum bozukluk, on yedisinde yeme bozukluğu, on yedisinde bipolar bozukluk, sekizinde psikoz, yedisinde kişilik bozukluğu, ikisinde karşı gelme bozukluğu tespit ettiklerini açıkladı. Söz konusu araştırmada incelenen ve cinsiyet disforisi yaşayan çocukların bir de sergiledikleri farklı davranışları raporladı. Çocukların yüzde yirmi iki virgül yedisi L G B T'li olmayan kişilerin güvensiz olduklarını ifade ettiğini, yüzde yirmi beşinin L G B T'li olmayan arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi bıraktığını, yüzde kırk dokuz virgül dördünün kendilerini ailelerinden izole etmeye çalıştığını, yüzde kırk altı virgül altısının ise cinsiyet disforisine dair sadece L G B T'li kaynaklardaki bilgilere güvendiklerini bildirdi.
Peki Lisa Littman'ın bu araştırmayı yayınladıktan sonra başına neler geldi? Tahmin etmeniz çok zor olmasa gerek. Çalışmanın yayınlandığı PLOS ONE isimli akademik derginin L G B T lobisinin baskısına boyun eğen yönetimi eşine pek rastlanmamış bir şekilde Littman'ın çalışmasına soruşturma açıldığını duyurdu. Brown Üniversitesi'nde görev yapan Littman'ın söz konusu araştırması üniversitenin web sitesinden kaldırıldı. Üniversite yönetimi tarafından açıklanan gerekçeyi ise okuyup yorumu size bırakıyorum. Bu çalışmanın sonuçları trans gençliği destekleme çabalarını ve trans topluluğunun üyelerinin bakış açılarını geçersiz kılmak için kullanılabilecek olması. Littman'ın ve onun gibi araştırmacıların sindirilip, uzaklaştırılıp, susturulması meslektaşlarına kötü birer örnek olurken, özgün, özgür, objektif ve yeni literatürler bilim dünyasına katkı sağlamıyor. Gerçekler gölgeleniyor. Biz bu dosyayı hazırlarken de Türkiye'nin en bilinen, parmakla işaret edilen üniversitelerde, hastanelerde ya da özel muayenehanelerinde hizmet eden, alanında uzman çok sayıda ismin kapısını çaldık. Elbette burada isimlerini açıklamayacağız ama yüzümüze alelacele kapanan telefonları, çok nazik, çok kibar bir şekilde reddedilen görüşmeleri ya da görüşsek de röportaj yapmayı kabul etmeyen hocalarımızla da bu süreçte tekrar karşı karşıya kaldık. Hepsi birbirinden saygıdeğer olan bu hocalarımız L G B T lobisinin hırçın ve saldırgan baskılarıyla akademik saygınlıklarını kaybetmekten, sözlerinin değersizleştirilmesinden ya da bulundukları ortamlarda değersizleşmekten, katıldıkları konferanslara davet edilmemekten korkuyor. Yetkililerin harekete geçmediği, bu konuların özgürce konuşulup, tartışılıp bilimsel alanlar oluşturulmadığı sürece röportaj taleplerimizin reddedilmesini konuşmaya devam edeceğiz.
İlk öğretim hayatı boyunca çok bir şey fark edemedik. Yani o dönem çocuklar için de zannediyorum hızlı geçiyor. Yeni arkadaşlar, yeni çevreler oluştuğu için. E, ama ergenlikte hızlı bir şekilde bu işin e, çocuğumuza döndüğünü gördük. Ya da çocuğumuzun bu işte hem hali, yani artık e, ciddi bir arayış içerisine girdiğini gördük. Kendi cinsiyetinden hoşnutsuz olduğunu, kendisi erkek olmasına rağmen başka bir erkekten hoşlanmaya başladığını annesi bir şekilde hissetti. Bu konuda biz arayışlara başladık. Yani ne yapabiliriz, ne olabilir? Psikiyatrilere, psikologlara gitmeye başladık. Yani duyduğumuz, bildiğimiz, bu işte faydasını olacağını düşündüğümüz insanlara ulaştık bir şekilde. Ama bu süreçte esas sıkıntı olan bana göre doktorlardan ziyade ailenin evlatlarıyla ilişkisinin ne olduğu çok önem arz ediyor. Yani burayı kaçırdığın zaman çoğu şeyi kaçırmış oluyorsun. Doktorun size söyledikleri evladın üzerinde sevgi bağı eğer aradan kaybolursa bir etkisi olmuyor. Biz o dönemde birazcık parçalandık. Benim görüşüm farklıydı, annenin görüşü farklıydı, kardeşlerin görüşleri farklıydı.
Neydi görüşleriniz?
Ben Ee, evladımın akıllı bir insan olduğunu biliyorum. Ama içinde gerçekten zor bir dönemden geçtiğini de görüyorum. Yani onun yanında olmak istiyorum bir şekilde. Yani onun çünkü o dönemde bir sevgiye mutlaka ihtiyacı var. Her insanın bir sevgiye ihtiyacı var. Yani onu eğer sen vermezsen bir başka yerlerde arayacaktır bu sevgiyi. Ama mesela annemiz bu konuda birazcık daha dominanttı. Yani o da hani bir korku salarak acaba ben çocuğuma faydalı olabilir miyim diye düşündüğü nokta. Yani biz iki zıt kutup olarak hareket ettik orada. E, bu sefer kendi iletişimimiz bozuldu eşimizle. E, bu ortam bozuldu bu sefer de. E, böyle olunca sağlıklı bir aile ortamı sunamadık.
Bu ilaçların reçetesiz bir şekilde alınmasından bahsettik. Dediniz ki üniversite, araştırma hastaneleri direkt kişinin beyanına göre cinsiyet değiştirme, cinsiyet tahribe yönlendiriyor.
Bu süreci hazırlıyorlar.
Bu süreci hazırlıyorlar.
Evet, aynen.
Genel olarak ne düşünüyorsunuz? Bu konuda yetkililerden beklentiniz nedir? Yetkililere ne söylemek istersiniz? Burada sizin sesiniz, soluğunuz olalım.
Dünyayı zaten bu noktaya hazırladıklarını biliyoruz, görüyoruz. Bizim hükümetimiz de görüyor. Ama bu konuyla ilgili ben şu ana kadar yapılan hiçbir şey göremedim. Bu bir sıkıntıdır. Bu zorluğu ailelerin aşmasını, çocuklarımızın aşmasını, onların yanında devletimizin nasıl olacağını, hatta ben seçim propagandalarında bile yani bu L G B T'yi bu kadar öne çıkararak bunun reklam yapılmasının şiddetle hükümet tarafından da yapılmasına şiddetle karşı çıktığım bir durumdur. Çünkü bu bu kadar e, üzerinde konuşulmadan gerçekten akademik olarak bir şeylerin yapılıp doğru kararların alınıp doğru uygulama. Mesela bugün işte ameliyatın yani bir devlet ya bunu engelleyebilir. Yani diğer, en azından der ki ya yirmi beş yaşına kadar ben buna, yani reşit din olgunlaşma sürecine kadar ben buna müsaade etmiyorum. on beş yaşındaki çocuğun aldığı karar doğru olabilir mi? Bu mümkün müdür ki? Yani devlet bu konudaki açığını bence fark etmeli ve bu konudaki bu evlatlarımıza, bu ailelere nasıl yardımcı olabileceğini tespit etmeli. İnsanlarımız, biz eziliyoruz bu noktada. Çünkü ne yapacağımızı bilemiyoruz. Kendimiz bulmaya uğraşıyoruz. Bakın üniversite, az önce söyledim. Benim evladım müracaat ettiğinde üniversite onun beyanına göre onu bir sürece hazırlıyor. Ama öbür tarafta gerçekten yani tetkikleri yapılıp da hiçbir eksiklik olmadığı görüldüğünde gerçek kimliğinde kalması için yapılabilen hiçbir şey yok. Yani olması gereken gerçekten bu. Bugün hormonal bir bozukluk olur. Yani o zaman dersin ki ya da fiziki bir bozukluk olur cinsiyetinde. O zaman bir tarafa eğilim olabilir. Ama bugün çocuklarımın, ben çocuğumu kaç defa testini yaptırdım. Bir erkekte olması gereken hormonların tamamı orijinal halde var. Ama bunu üniversitemiz dikkate almıyor. Diyor ki eğilimi ne tarafaysa ben o tarafa hazırlayacağım diyor. Bunu Üniversitesi yapıyor örneğin. Başka üniversitelerde araştırma üniversiteleri bu şekilde birim oluşturmuşlar. Bu şekilde yapıyorlar. Bunun önüne bir şekilde geçilmesi gerekiyor. Bu konu acilen üzerinde durulması gereken devletimiz, hükümetimiz tarafından bir konu olarak bakıyorum.
Amacımız kimseye hedef göstermek ya da bir sağlık sorununu örtbas etmek değil. Biz bilinmesine, konuşulmasına rağmen üzerine gidilmeyen ya da gitmekten korkulan fakat L G B T'nin sosyal medyada, oyun ve kitap okuma uygulamalarında, YouTube'da ve hatta YouTube Kids'te, dizi ve film platformlarında çocukların ve gençlerin hemen her alanda gözüne sokulduğu, normalleştirildiği, özendirildiği ve propagandasının yapıldığı bu ortamda zihinleri karıştırılan çocukların ve gençlerin karşı karşıya kaldıkları bu girdabı size elimizden geldiğince anlatmaya devam edeceğiz.